Evet, hepinize selam. Ben Berker, yani Squincap. Bugün yedinci bölüm ile karşınızdayım. Part, ya chapter, part iki, bölüm yedi. Biliyorsunuz nerede kaldığımızı. Ee, ben bu arada onun üstünde bir yemek falan yedim. Bayağı bir şeyler yaptım. Öyle devam ediyorum. kırk üç kiloyuz. Ee, fazla bayağı. Ama zorundayım bunları taşımak. Şunu bir yap. sıfır kilo pakette beş, <clears throat> altı, on iki, on iki, dört. Buradaki on iki çok fazla. Yani bunları benim bayağı yemem gerekiyor. Ama yiyecek bir şeyim yok ve gün neredeyse batacak gibi. Buraya şöyle bir şey. Bir dakika lan. Senin yatağında uyuyabilir miyim? Hayır. Buraya şöyle bir uyku tulumu kursam. Kursam. Şöyle bir uyku tulumu kurdum. Burada bir üç değil de iki saat bir zaman geçirsem. İyi, rahatlarım böylece. Buraya gideceğiz, orası biliyoruz, yakın. Oradan önce. Neresiydi lan Gizemli Göl? Ananı al. Gizemli Göl uzakta, tamam. Gizemli Göl'e sonra döneceğiz. Gizemli Göl'e sonra döneceğiz, tamam. <clears throat> Bu arada şu an Chapter ikinin, yani Part ikinin yüzde yirmisini tamamlamışım daha. yedinci bölüm bu. yüzde yirmi. Çok kötü. Baya kötü. Baya baya kötü yani bu. Şimdi Demiryolu tüneline geldim. Diğer şeye gideceğiz. Müzikleri çok güzel bu oyunun. Gizemli bölgeden ayrıl. Gizemli bölge dedim ya. Gizemli gölden. Ve yeni haritayı açtık. Burada mıyım? Hasiktir. Ben buradan geleceğim sanıyorum ha.
Mantıken öyle olması gerekiyordu ama. Burası da oraya çıkacak, tamam. Buradaysak tabii ki de alttan gitmek istiyorum. Çünkü yani alttaki yerleşim yerlerini görüyorsunuz. Üstte sadece bir tane kısa dalga kulesi var. Yatabileceğim yer olmaz orada. Ama burada yatabileceğim bir yer var. Şurası. Ve inşallah. Eğer olmazsa boku yedik. Ve ben buralar falan da var. Buralar bayağı keşfedilecek yerler bu arada. Bu harita çok büyük. Onu söyleyeyim. Diğerinden daha büyük bu harita. Gizemli Göl'den diye tahmin ediyorum. Ayı çıkabilir. Sonuçta bir nevi ayı için çıktık. Mızrak almaya gideceğiz. Ya en azından buraya geldik. Burada eğer yatma yeri yoksa bok yedim. Tabii hiç üşümüyorum şu an. Orası ayrı güzellik de. Bataklık manzarası. O zaman yatacak yer vardır değil mi? Oo. Çanta var. Burada kalma gibi bir yer yok. Ev yok yani. Kulübe yok.
Hope I can still eat this.
Ama bunları verdi bize. Bunlara bakılır. Ee, buraya ne diye çıktık şimdi? Ne yani? Neden? Amına koyayım. Tamam, bunu öğrenmiş olduk en azından. Hiç boka yaramıyordu.
All this gear is slowing me down.
Belki bir düğme. Yok agalar, bombok bir şey için çıktık ama şu manzara için çıkılır lan. S S al burayı. Aha, orada bir şey var. Bu ne? Çit mi? Pü ananı sikeyim ya. Bir küçük çanta için mi çıktım ben şimdi buraya? Hiçbir şey yok mu? Hiçbir şey yok. Aa dur lan, burada yatabilirim. Oo, burada var ya ne yatılır, bir şey diyeyim mi size?
This gear's starting to slow me down.
Sus sus. Konuşma. Huş kabuğuyla yapma, nakitle yap. Para çok var. Para sıçıyoruz kardeşim biz, sen bilmiyorsun herhalde. Ben anlatamadım sana herhalde ama. Kat yani. Hızlandırıcıyla yüz oluyor. dört tane hızlandırıcım var. Yapıştır hızlandırıcı.
That did it.
Yakıt ekle. Sedir çıraları. İyi, dört saat üşümeyeceğiz. beş saat kırk dak-, kırk dört dakika üşümeyeceğiz.
Birazcık. İç iç iç. Götür suyu. Bir litre içecek şimdi orospu çocuğu. İyi. Tamam lan işte veriyoruz yemeğini ya. Tamam, bugünkü amacımızı herkes biliyor sanırsam. Ananı sikeyim. Tamam, bu video diğer yere gitmeye kadar olacak gibi ama gidemeyeceğim büyük ihtimal. Sadece yani şu kulübeye giderim. Çiftlik evine. Çiftlik evinde uyurum, bitiririm videoyu. Ya bir saat süreceği o. Şu an mesela bak yarım saat oldu ama kapatmayacağım. Sardı çünkü. Gideceğim yani. Abi ya of ya ya of ya bu ne ya? Ya oğlum bu ne ya? Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok oğlum ya. Long Dark ya. Of ya. Çok güzelsin ya. Ne çok ya dedim ya. Yolumuz böyle. Allah sonumuzu hayır etsin bakalım. Kuş kabuğu mu? Olur. Koşamıyor da ya. Götü boklu koş ya. Bu arada kulelerde hiç bok olduğunu öğrendim. Hiçbir bok olmadığını öğrendik. Ama yine de kulelere bakarım. Çünkü sağ... Ne diyorsun oğlum? Aa! Buglandı kurt amına. Acaba bu kurtlar niye mağarada kalmıyor?
I need to find some place to escape this cold.
Yapma. Tam burada duracağım işte. Bundan sonrasında o zaman düşünürüz. Oynadığım zaman. Bir dakika, gölden mi geçeceğim ben? No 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 no. Gölden geçmek istemiyorum bu ağırlıkla. kırk beş kilo ağırlığım var.
Sen geçemez miyim ya şu kayalardan? Bence geçerim. Aa, kayanın üstünde bitireyim. Tamam, zaten geldik buraya işte. Kayanın O zaman gitmeden önce bir tane sıktık mı? Yok, tamam. Ee, oyunu kaydet. Yeni kayıt. Part iki Chapter yedi. Değil mi? yedi mi lan? Tamam, kaydettim. Dur, şunu vuracağım. Seni öldüreceğim. Koşuyor musun lan? Bu arada mermi iyi gidiyor ha. Tamam, yeter. Çıkış. Allah'tan kaydettim. Ee, yedinci bölümün sonuna geldik. yedinci bölüm müydü? Neyse, ne boksa. sekizinci bölümde görüşmek üzere benim için yarın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.